Şişt. Gel.
Ben duşa gireyim.
Hadi gidelim abla.
Of git sen.
Ne oldu?
Yok bir şey. Müdürle konuşacağım ben.
Niye burada bekliyorsun? Odasına git. Müdür çıkmaz ki.
Sen her karışacağım mı? Git diyorum hadi.
Sen tuhaf oldun zaten. Hep bağırıyorsun bana. Bir evde sen bağırmıyordun. Şimdi sen de başladın.
Ya geçenki maç neydi öyle? İyi yendik adamları.
Evet abi ya süperdi.
Bir maçta... Önüne baksana ufaklık.
Ne oluyor ya?
Bakmazsan ne olur? Ne olur?
Niye vurdun çocuğa?
Sen niye vurduğumu biliyorsun.
Ne diyorsun sen be? Bir kere manyadım.
Aşıksın sen, biliyorum ben. Hiç benimle de oynamıyorsun. Hep onu bekliyorsun. Aptal. Sen de annem gibi olacaksın işte. Cin girdi, şeytan girdi içine. Birdiniz, iki deli oldunuz evde. Silkeleyin de çıksın içindeki şeytan.
Şadiye ne yap? Ah! Şad, Şadiye. Ya Şadiye bırak. Şadiye düşeceğiz. Ya bırak beni. Ya bırak.
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Ya çekil şuradan. Ya çekil şuradan diyorum sana.
Şunlara bak ya.
Ah!
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Ya çekil yoksa öldüreceğim seni.
Ya ne manyak kızlarsınız siz. Ayrıl ya.
Sakın karışma bize.
Hep senin yüzünden oldu zaten. Aptal, pis zengin.
Hatice kız çoğuştur daha önce kes.
Göreceksin şimdi sen asıl kimin içinden cin çıkartacağım ben. Odaya girelim de.
Anne.
Ne oluyorsunuz be?
Anne ben muska alacağım. Hoca kadına götürsene beni.
Ya sana baka baka buna doldu olanlar.
Aa, ne muskası kız? Ne yapacağım muskayı?
Var ya bizim okuldaki zengin... Zengin çocuğu seviyor. Ona kendini güzel göstermek için neler yapıyor neler. Ah! Oynamıyor benimle. Konuşmuyor da.
Ay başıma gelen. Narin kız hangi zengin çocuğuymuş bu?
Şadiye. Bak çok kötü döverim seni. Çocuk falan dinlemeyeceğim. Kıracağım bir taraflarını.
Dur, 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 küçük kızım o. Küçük. Anne bizim lisede bir çocuk var. Ona bakıyor bu.
Kız. Utanmıyor mu kız bu yaşta böyle şeylere? Baban duyarsa ne yaparız ha? Babam bir gelsin seni söyleyeceğim. Görürsün sen gününü.
Öldüreceğim kızım seni.
Ah! Ah! Saçım! Saçım!
Ay Hatice bırak, ne olacak kızım bunların aşkından? Çocuk bunlar. Üç gün düşünür, dördüncü gün unutur gider. Babası duyarsa?
Unutmayacağım. Ölünceye kadar seveceğim onu, anladınız mı?
Lan! Kimi seveceksin lan ölünceye kadar ha? Kimmiş ulan o bacak kadar çocukla oynasın? Şerefsiz! Konuşsana lan! Kim lan?
Baba, baba hiç kimse değil baba. Baba hiç kimse değil. Bizim bir hanım öğretmenimiz var. Diyor ablam.
Sana lan!
Recep, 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 Recep.
Kim ulan lan? Geç lan içeri. İçeri geç!
Recep, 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 Recep. Şadiye doğru söylüyor, bırak.
Geç içeri geç. İçeri geç! Gölge seni öldürürüm yemin ederim. Öldürürüm seni!
Dur Recep, dur. Doğru söylüyor Şadiye.
Hep sen yaptın bunları böyle.
Özür dilerim.
Şadiye. Şadiye yok. Yaslandı değiliz. Ben buradayım, yok Şadiye. Hey, amma uyumuşum be.
Abi tertemiz eğlendiler. Bir yaramazlık yok. Narin yenge de vakitlice evine gitti. Fırat Kazan desen zaten kendi dalgasında. Taktı ırmağı koluna, bindi arabasına yürüdü abi.
İyi. Kızla barışmışlar demek ki. İnşallah gerisi gelir. Göreceğiz bakalım bundan sonra Hikmet Baba'nın boyunu. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor?
Yok abi doğru. Yani affedersin bunlar arabaya binerken böyle birbirlerini zor tutuyorlardı yani. Öpüş, kokuş, cilve, cayır cayır, kıyamet kop...
Tamam lan uzatma. Atıf olayı.
Abi o çocuk kankaları. Yani bir nevi şebek hizmetinden aralarında barındırdıkları bir insan yani. Tehlikesiz, zararsız bir insan yani.
İyi.
Bundan sonra bize normale döneceğiz. Ahbaplık kuracağız böyle. Gidip gelmeler falan başlayacak.
Nasıl yapsak abi?
Kolay. Candan yürüyeceğiz. Hesapta ben resim yaptırmak istiyormuşum. Davet vereceğiz, Can'ı çağıracağız. Can gelince Deniz de gelecek. Deniz gelince Narin de gelecek. Ufak ufak alıştıracağız Ali. Serçe alıştırır gibi. Pat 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 gelecekler. Ondan sonra ilişki başlayacak. Arayacağız, soracağız. Bayramlarda, seyranlarda. Ondan sonra istediğimiz zaman zart diye arayacağız. Telefon açarız. Deriz ki, Narin Hanım bir haber aldık. Havalar soğumuş. İsterseniz bize gelin, mangalda sucuk yapalım. Ha? Şık olmaz mı? Ne haber kız? Uyandın mı benim sarı kanaryam? Gel, gel.
Galina hemen yiyecek. Piyano dersimiz var.
Yok ya. Sen git önce çocuğun yumurtasını sütünü hazırla. Hadi. Neler öğrendin sen bakalım?
Do, do, mi, mi, do, do, le.
Oy kurban olurum seni verene.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane krem.
Altı tane. O da gitmiyor. Hep yazıyorsun, hiçbir şey gitmiyor ki ya.
Anne!
İbo?
Bunları bırakıp gidiyorum ben.
Aa dur be, geç sen. Aa, bırak.
İbo. İbo'yu da yanlarına almışlar. Paralel evrende falan mıyım ben ya? Bunlar onlar...
Öbürleri de getir çabuk.
Tamam.
Abi Şadiye ile çocuğu çağırsana gelip yemek yesinler.
Bu ne bu? Yemek mi şimdi? Bir makarna olsun pişiremedim.
Önüne ne geliyorsa onu yiyeceksin lan yamyam. Git bakkaldan bir ufak rakı al gel bana.
Ya baba, alayım almasına da bakkal artık veresiye vermiyor ki.
Nasıl vermiyor lan?
Vermiyor baba.
Nasıl vermiyor lan? Nasıl vermiyor lan? He? İliğimi kemiğimi sömürdünüz. Cezanızı vermesin. Koy lan sen onları buraya. Köpekler ya. Köpekler.
Onları buraya koyalım biz.
Maşallah.